Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, devam ediyoruz şey Skibidi Tuvalet'e. En son Davabam şeyde kalmıştık. Şey veriyordu bize. O, o yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Hadi gelin devam edelim.
Opens every door, grants access to any computer inside.
En son burada arkadaşlar. Arkadaşlar, baktığım şeye üç kişi yorum atmış.
I can't do a lot from here, but I'm sure your army can handle this.
Sadece üç kişi. Siz de bana yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. O yüzden
Good luck.
büyüyünce çok ünlü bir büyüyünce çok ünlü bir eee, kanal oluşturacağıma inanıyorum Allah'ım için. İnşallah diyelim kısmet. Öyle arkadaşlar. Üç kişi, üç kişi yorum, iki kişi bana yorum atmış. Demişler ki neden lazer sarıda mavi değil diyor. Ona sahip çıkalım, sahip çıkalım dedeye. Diyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar. Kameraman bir şey taşıyor. Kamera sahip çık. Niye sahip çıkacağız dediğim? Bakın arkadaşlar, bir şey iş yapıyorlar. Galiba Titan Speaker'ları erkek yapacaklar bana abi. Lütfen çıkarın beni. No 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 no. Of da bitirdiler bizi. Diyor. Bir de bir dakika kalmış. Arkadaşlar, oyun şeyleri belki atabilirim, bilmiyorum. İsteyen varsa atabilirim. Bunu atabilirim diyor. Uy, süper be. Uy. Woo. Burası yetmiş altıncı bölüm. Yani yavaş yavaş yetmiş ikiye kadar gidiyoruz. Varsınız abicim, abi gizli şeyler var diye. Eh işte burası. Bu şeye benziyor. Böyle askerleşi falan şey. Yani biz bunlarla arkadaş olmuştuk ama kameramanlar zannetmiyor. Bakın arkadaşlar. Bıyık vardı adamda. Bıyık vardı. Vardı evet, bıyık galiba, bilmiyorum.